Merhaba arkadaşlar, ben Alqsus Games'ten Şemus. Bugün size Blade and Soul'un ilk bakış videosunu çekeceğim. Evet arkadaşlar, oyunu şu an private server üzerinden çekmek zorundayım. Çünkü Avrupa serverı daha açılmadı. Bizim de yurt dışına bağlanma gibi bir durumumuz olsa bile çekerken çok büyük sıkıntılar yaşayabilirdik. Bu yüzden private server'a çekiyorum. İnşallah yararlı olur arkadaşlar. Oyunun giriş ekranındayız. ID'mizi girdikten sonra bu şekilde geliyor. Ben önceden bir tane karakter kurmuştum. 9 seviyeye kadar kastım. Şimdi arkadaşlar yeni karakter kuracağım. Gördüğünüz gibi oyunun karakter kurma ekranındayız. Şimdi arkadaşlar 4 tane ırk var. Jin, Gon, Line ve Kan olmak üzere 4 tane ırk var. Her ırkın kendi içinde farklı klasları var. Örneğin Jin'de Assassin, Blade Master, Kung Fu Master. Gon'da, hatta şöyle göstereyim. Assassin, Blade Master, Kung Fu Master. Gon'da Kung Fu Master, Destroyer. Lin'de Sword Master, Summoner ve Force Master olmak üzere 3 karakter var. Kun'da ise Blade Master, First Master. Arkadaşlar ben ne açacağım? Lin'den Summoner açmayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi burada zorlu, ata, kontrolü, distance falan gözüküyor. Özellikleri gözüküyor yani. Bu şekilde next diyorum. Family olsun. Dünyanızı seçin diyor, yani arka dünyanız. Yani arka fonda gözükecek dünya. Şöyle bakayım. Şöyle iyidir. Arkadaşlar <laughs> bunlar pozlar şöyle olsun. Outfit. Abi ya bu iyi ya bu. Kim ne derse desin. Şimdi Yüz şekli, boyu falan değişiyor buradakilere göre herhalde. Ay, çok canlı oldu. Arkadaşlar, yüz, skin renkleri falan, ears, tail, kulaklar falan fişman var da ben bunlarla uğraşmayacağım. Size içeriği göstermek istiyorum. Şurada birkaç tane daha seçenek var. Çok ince detaya kadar ayarlayabilirsiniz. Next diyorum. Şöyle server'ı seçersiniz. Ve ID'nizi sorar. Enter yaparsınız. Confirm. Evet arkadaşlar, karakter kuruldu. Oyuna giriyorum. Evet arkadaşlar, yükleme ekranındayız. Oyunun yüklenmesini bekliyorum. Oyun yüklenirken FPS'i çok düşüyor. Bunu hala çözmüş değilim. Bekliyoruz. Oyuna giriş biraz uzun sürecek herhalde. Evet arkadaşlar, bir trailer gösterecek herhalde. Evet, izliyoruz. Ya ben dayanamayacağım. Oyuna gireceğim. Summoner'ı ilk defa oynayacağız zaten. ESC'ye basıp geçiyorum arkadaşlar. Oyuna bu şekilde giriyoruz. Direkt görev şeklinde next next diyoruz. Complete. Arkadaşlar, oyunun arayüzünden bahsedecek olursak sol üst tarafta canımız, chi pointlerimiz ve Galewind dediğimiz, yani ileride göstereceğim biraz ilerledikten sonra bir 10 dakika içinde. Ondan sonra şurada küçük bir haritamız var. Şurada görev takibimiz. Şurada da oyun içeriği, friend list, action F5 diyor. Item mal geçeceğim onu. Şu var. Look up group falan var. World map şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde göstereyim. Geldik yine kendi yerimize. Karakter information. Atağımız, özelliklerimiz, karakter şeyimiz işte, karakterimizi tanıtıyor. Dungeon, PvP, BNS VIP. Private server olduğu için dediğim gibi BNS VIP var. Quest log J ile şurada ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Evet arkadaşlar, oyunun skill ekranına geldik. Gördüğünüz gibi çok fazla bir skill var.
Evet, gayet güzel. Gördüğünüz gibi. Yani bu skill'leri geliştirip upgrade edebiliyorsunuz. Bunu da geçeceğim. Inventory şu şekilde. Her biri farklı şey gösteriyor. Şurası karakterinizin itemleri. Daha hiçbir şey yok. Ekonomik, sosyal, mail falan var. Sistem menü, ESC. Buradan switch kanal falan. Arkadaşlar, görevi yapacağım. Biraz ilerlemem gerekiyor. Evet, sağ klik yap diyor. İtemi giydik. Arkadaşlar, oyuna başladığınızda görev sistemi biraz sıkıntılı gelebilir. Ben başta biraz aramıştım görevleri. Sonradan oturuyor her şey yerine. Arkadaşlar, görev sistemi şu şekilde. Çok iyi bir şekil koymuşlar bence. Ok işaretleriyle yönlendirme. Kesme görevleriniz olunca yuvarlak şeklinde. Ne diyor? Konuş diyor. Odun taşıyoruz, evet. Hızlı hızlı yapmak istiyorum ki başta verdiği birkaç skill göstermek istiyorum. Özellik. Daha şu an hiçbir şey yok. Ne diyor? Look. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. İlk skillimizi açtık ve başta dediğim gibi şuraya Galewind geldi 12.000 puan olarak. Gördüğünüz gibi hızlı koşma açıldı. Beni takip et diyor hatun. İki kere W ya da bir kere shift'e basarsanız koşar. Yukarıdaki pointlere dikkat etmeniz gerek. Yoksa yarı yolda kalırsınız yani. Evet, atlıyorum. Arada böyle gösteriyor. Glide. Şu şekilde diyor. Gördüğünüz gibi. Tabi onlar niye hızlı gidiyor derseniz, ileride uçmak için daha yeni yeni skill'ler açılacak. Onlar NPC olduğu için hiçbir şekilde bir sıkıntısı yok. Göreve gidelim. Ah, bizim master buradaymış.
Böylelikle ilk görevleri de öğrenmiş olursunuz. Rahatlıkla yaparsınız. Hiçbir sıkıntı olmadan. Arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz zaman zindan mantığı gibi düşünebilirsiniz. İçeri giriyorsunuz. Bazen takılmalar olabiliyor çıkış girişlerde. Ne diyor? Dolabı. Evet arkadaşlar. Şimdi K'ya bas diyor da. Talk to master. Sadece K harfine basmamızı istedi, o kadar. Evet. Ana, ne oluyor ya? Kaç tane görevim var benim? Hayır. Hangi peti almak istersin diyor. Çok tatlı ya. Ben bunu alacağım. Miau. Ne olsun? Puf. Puf olsun. Evet. Summoner olduğumuz için <laughs> bir de pet veriyor. Çok tatlı, şirin ya. <laughs> Evet, petimizi de aldık. Puf puf. Devam edelim. Ne diyor? Run diyor, koş diyor. Göreve gideceğiz. Gördüğünüz gibi pet de bizimle uçuyor. <laughs> Çok şirin ya. Evet arkadaşlar, görev trainingler Rose, Butterfly and Hornet yeni skill'leri verdi. Evet, şunu bir giyelim. Follow me diyorsun da hareket et de takip edelim seni. Evet, yine konuşma. Evet, skill'ler geldi işte ya. Ne diyor? Absurd take it. Ne diyor? Gördüğünüz gibi şu şekilde diyor. Evet. Bize Hornet skill ile, yani sol sağ klikle şu Hornet skill ile öldürmemizi istiyor. Hornet skill diyor.
Dikkat ederseniz diğer skill'leri kullanmıyorum. Bu düz vuruşum. Bu da Hornet skill'im. Evet. Arkadaşlar, şimdi top skill'ini kullanmamı istiyor. Evet, şu şekilde. Petimi yolluyorum. Ya çok iyi ya. Ne diyor? 1 birden sonra diyor 2'ye bas diyor. Hop 1 and 2 diye güzel hoş da. Niye şey olmadı? Kabul etmedi, onu bilmiyorum. Şuraya bak ya. Yine olmadı ya. Amaç ne şu an çözmüş değilim hala. Arkadaş, ne yapmaya çalışıyorsun? Absorb diyorsun. Dotluyorum. Ah tamam, sonunda oldu. Daha bir tane oldu. 3 tane istiyor. Arkadaşlar, komboları öğrenmemiz gerekiyor. Yoksa çok büyük sıkıntı çekiyoruz. PvP ya da farklı şeylerde. Hemen oldu bu. Gördüğünüz gibi. Ya çok iyi ya. Hornet. Gördüğünüz gibi daha bunların seviyesini atlatacağız. Ginseng Summoner Tackle. Evet arkadaşlar. Hop, bu da bitti. Bazı görevler şu şekilde geliyor. Click here completed quest. Tıkla diyor, görevi bitir diyor. Evet arkadaşlar, şu bitti. Yine konuş diyor. Arkadaşlar, giriş görevleri bu şekilde. Videom İnşallah çok çok uzun olmaz. Sonra upload yaparken ister istemez çok büyük sıkıntılar olabiliyor. Puanımız yok ki takip edelim. Adam uçtu gitti. Bu ne arkadaş?
Takip ediyoruz. Ne diyor? Enter the Jeff and Trial diyor. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi yine ışınladı bizi. Bunları keseceğiz yüksek ihtimal. Hornet skillini arkadan mı vuruyor? Yok. Hadi. Abi hem alan vuruyor hem stun atıyor. Nasıl bir skill bu ya? Çok iyi ya. Hoşuma gitti ciddi ciddi. 4 tane kesmemiz işlemişti. Şimdi fight diyor. Evet, öldük. Bu görev nasıl dirileceğimizi falan gösterecek. Ne diyor? Meditasyonla diril diyor. Bu sistem çok hoşuma gitti arkadaşlar. Örneğin bir zindandasınız, ölüyorsunuz. Zindandan çıkmak zorunda kalmayabilirsiniz. Kendinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Tabi mobların alanına girmeden. Bu şekilde bu da bitti. Ne diyor? Press tab diyor. 6'ya bas diyor ama 6'ya basmayacağım. İtemi I'dan yapacağım. Herhalde burayı ayarlayamamışlar. Arkadaşlar inventory ilerledikçe bir görevden sonra açılıyor. Para karşılığında görev bitti. Şu arada uzatmadan fazla oturmayalım. Ne diyor? Evet arkadaşlar, diğer muhabbette bu. Örneğin elinizdeki silahın durability'si yani dayanıklılığı düşerse böyle ateş gördüğünüzde F'ye basarak repair yapabilirsiniz. Aynen şu şekilde. Gördüğünüz gibi yanda şurada 35 35 gösteriyor artık. Bu arada 3 seviye oldum. Arkadaşlar oyunda stat muhabbetini görmedim 10 seviyeye kadar. Herhalde otomatik veriyor. Gayet başarılı bence bu sistemi de. Şöyle. Hadi ışınla bizi dış tarafa, tamamdır. Gördüğünüz gibi. Ne diyor buraya? O kişiler hemen haritayı takıldığınız yerde haritayı açın ve nereye gitmeniz gerektiğini öğrenin. Evet, ESC diyorum. Ne diyor? 4 tane kes diyor hemen şunlardan.
Maşallah var petin cidden diyorum. Yani bizden daha iyi kesiyor. Görev bitti. Arada böyle tanıtımlar var arkadaşlar. Şey yapmayın. Sanız. Hadi bekletme fazla, geç şurayı hadi. Yine bir tanıtım var. ESC skip. Hadi. Evet arkadaşlar. Şu sizin ana oyuna başlayacağınız yer. Bu şekilde başlıyor. Daha tam olarak oyuna başlamış değilsiniz. Konuşmaydı, konuştuk şimdi. Bunu elinize büyük aldığınız zaman koşamıyorsunuz. Sadece zıplayabiliyorsunuz. Şimdilik. Şunu bir bırakalım. Görev, görev, görev. Yine geçiyorum. Ne diyor? Şuraya git diyor. Gidelim bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şu yuvarlaklar üstünüze geldiğinizde ne göreviniz olduğunu zaten gösteriyor. Ne yapmanız gerektiğini. Örneğin 3 tane istiyormuş. Hemen bulalım şunlardan. Şu şekilde havada bazen skill basabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir tanesi gitti. Hop. Pete bak ya. <laughs> Asası kapatıp pet summoner mu oynasam, ne yapsam? Çok hoş ya. Arkadaşlar görev bitti. Gördüğünüz gibi hemen şurada bir şeyler kaldı. Şimdi bunlar açıldı. Ne yapmamızı istiyor? Şöyle götürmemizi istiyormuş. Hemen götürelim. Arkadaşlar böyle renksiz durduğuna bakmayın. Dediğim gibi oyunun girişi olduğu için. Şöyle. Komplet. Şimdi ne istiyor? Yine içeri gireceğiz herhalde. Işınla bize. Tamam. Hani nerede? Senle mi konuşacağız? Yanlış yerde miyiz? Yok ha. Geldi bizim görev NPC'si. Arkadaşlar bu şekilde çık diyor artık buradan. Hala. Hadi ya.
Yine M'ye basarak görebilirsiniz neyin ne olduğunu. Gördüğünüz gibi oyunda bayağı oyuncu var. Yani bence oynadığım oyunlar arasında ilk 5'e girebilecek bir oyun. Ne diyor? Görev vardan etti bambu ki şunlar mı acaba diyeceğim de. Yok, kesme görevi mi? Şunu bir toplama göreviymiş arkadaşlar. Tabi İngilizcemiz dört dörtlük olmadığı için ister istemez eksikler oluyor. Evet, gidiyoruz. Buradan sonra oyun renklenmeye başlayacak. Arkadaşlar altta XP barı, paramız, karakterimizin ismi, seviyesi var. Bunları da atlamadan söyleyeyim. Ama iyi ya, gerçekten iyi. Evet, girdik. Şu görevi de verelim. Giriş görevleri gayet iyi. Şunu da hemen şöyle. Ben bir şey yapmıyorum. Pet kesiyor resmen. Adamı bekliyoruz ki gelsin. Şunu da almamız gerekiyor. Zaten böyle parlıyor görev olduğu zaman. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar böyle şeyler çıkabiliyor. Alıp kullanabiliyorsunuz mobların üstünde. Demeç atıyor yani. Hem de çok güzel. Şöyle bunu kullan diyor şimdi. Evet. Ateşledik. Yanmaya başladı. Konuşmaya çalışıyorum da. Evet arkadaşlar, bu da gitti. Şimdi daha yeni konuşma faslına geldi. Geçiyorum burayı. Complete diyorum arkadaşlar. Ne diyor? Teleport ol diyor. Şöyle tıklama muhabbeti var. Işınlanabilirsiniz. Ve ücretsiz bir şekilde. Bu teleport muhabbetini bir başka oyunlarda da gördüm. Nasıl desem, bir Guild Wars 2'de gördüm. Bir de The Elder Scrolls'da gördüm bu şekilde ışınlanmayı. Diğer oyunlar ücretli olup bu oyun böyle bir sistem koymuşlar. Bence gayet başarılı bir sistem. Çünkü sürekli tovnat, o direkt ışınlanabiliyorsun. Evet arkadaşlar, oyun canlanmaya başladı işte. Grafik dediğim budur.
Hop hop, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Mutlu ve esen kalın. İyi günler.